On numara.
Ben az önce denedim.
Eline sağlık hanım. Çok güzel olmuş.
Bağımsızcıktan demiyorum değil mi? Hepinize herkese merhabalar, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. Bugün kahvaltı için hamur yoğurup hamur kızartacağım. Un, tuz, kuru pakmaya suyla yoğuracağım, soğuk suyla. Su, un, tuz. Üç malzemeyle yoğurdum. Ağzını yüzünü toplamadım. Ee, daha içerisine malzeme koyacağım. Malzemeleri hazırlayacağım. Görüşürüz. Patates haşladık. Şöyle doğradık. Baharatlardan karabiber, pul biber, tuz. Patatesin içerisine koyuyoruz. Şöyle bir yediriyorum. İyice. Gölgeyi biraz şey alabilir miyim annem? Hamur, mayaladığımız hamur. Heh, tamam. Mayalamıştım. Ağzını yüzünü toplamamıştım. Tekrar yoğuracağım diye. Şöyle biraz kabardı. İplik iplik şişti. Ne yapıyorum? Patatesi başına koyuyorum. Ve beraber yoğuruyorum. Ezmedim patatesi. Ezmeyeceğiz. Özelliği böyle. Yoğurkana biraz ezilirse ezilecek. Kızım, patatesle hamuru da hamuru iyice yoğurduk, yedirdik böyle patatesle. Ya zaten yoğurukana içerisinde ufalandı, yani kırıklandı şöyle. Tekrar beş on dakika kabarmasını bekledim. Kabardı.
Tamam anne.
Şimdi de pişirme. Şimdi de pişirme. Tepsiye şura birazcık yağ koydum. Elimi de yağlıyorum. Şöyle elimi de yağladım. Eldiven çıkarmadım artık. Şurada hafiften çizik var. O yüzden şöyle alıp tavaya bunları atıyoruz. Kızaranları ayırıyor. Semizotlu yaptık da bu da böyle kalan patateslerden. Tepsiye yağ koyduğumuz için yapışmıyor. Hı. Tamam.
Küçük küçük yapayım, bölüyorum. Böyle alıyorum, uzatıyorum tavanın içine atıyorum. Ha, şimdi şunu alıyorum. Una gerek olmuyor gaybında.
Çok lezzetliydi.
Semizotlu mu?
Evet anne, patatesliyi de merak ediyorum şimdi.
Patatesli de sen seviyorsun ya. Bu da çok güzel olacak.
Hı hı. Bu daha güzel olacak bence.
Aynen. Heh, kızarmış kiraz gibi değil mi? Bak.
Evet, çok güzel.
Çok kolay. Ve kalan patates değerlenmiş oluyor hani. Patates haşlıyoruz, kalıyor ya.
Evet.
Böyle değerlendiriyorum. Nasıl oluyor Yakup?
Çok güzel oldu anne.
Heh, tamam. Senin de eline yüreğine sağlık. Ateşini yakıp ayarlayıveriyor. Allah razı olsun.
En kolayını ben yapıyorum anne.
En kolayı olur mu? <laughs> Ateş daha zor. Neden burada yapıyoruz? Orada ocak başımız var. Ee, güneş. Çok kızgın güneş var. Gölgede hemen burada çabucak yapıyoruz. Tepside yağ kalmadı ya. Birazcık hamur yapmak için. Yağ.
Eskiden nasıl yapıyordum şu insanlar anne ya?
Neyi?
Ateşi ayarlama şeyi, yemek falan pişiriyorlar ya.
Çok zor oluyor ateşte. Ateşte tüp gibi olmaz. Kısamıyorsun, ayarlayamıyorsun. Ama lezzetli olur. Oradan ne bileyim
Sağlıklı, lezzetli oluyor evet de.
zor oluyor.
Sıcakta. Hadi kışın neyse ısınıyorsun da yazın.
Sıcak. Yazın.
Ama seversen zor gelmiyor. Ben sevdiğim için çok seviyorum ya ateş yakmayı. Ondan böyle güzel oluyor. Şahin. Gel gay bak gay gel. Gel. Olmuyor Şahin, çok zaman çekimde oluyor. İçimizi şey diyor ya. O yiyemedi diye. Şimdi böyle, böyle daha güzel. Hamur işi sezonunu daha biz yeni açıyoruz.
Şimdi bahçeye gidiyoruz.
Evet.
Kahvaltı hazırlayacağım. İlk mahsuller alınmış değil mi baba?
Evet kızım, ilk mahsul alacağız inşallah yani.
Yani ermiş ilk mahsuller.
Evet, ermiş.
Bakalım. Soğuk değil mi baba?
Soğuk kızım, köy soğuk.
Şimdi evvel
Bakalım Öz Kevser domatesleri bilebilecek mi?
tabii. <laughs> Bunlar yer domatesi.
<laughs> Heh.
Babacığım bunlar yenmez daha bak. Şöyle yavaş yavaş kızarmaya başlıyor da.
Onlar ufak kızım ha. Burada kızım bak, gel sen ben sana göstereyim.
Heh.
Bak burada domates ermiş bak, görüyor musun?
Ana.
Öte yandan alabilirsin. İşte bak iki tane bak çatal.
Oy.
Nasıl güzel bak ermiş bunlar. Heh.
Haydi bismillah.
Çakırı güzel. Hadi bismillah. Heh, hadi bakalım. İlk mahsulü topluyoruz inşallah, yiyeceğiz kahvaltıda.
Evet. Çakır çakır.
Heh, nasıl güzel.
Şey, çok güzel valla.
Tamam. Gel kızım, bir de burada da var.
Tamam.
Görmüştüm ben. Nerede gördüm? Aha bak. Ya, aha bak.
Nerede? Heh, heh.
Şurada kızım altta. Aha. Daha bak. Aha.
Aa, şey olmuş bu.
Ha, o bozulmuş. Tamam, o suya değmiş.
Alayım atayım babam bunu.
At kızım, o suya değmiş, ondan çürümüş yani.
Diğerlerini de bozmasın.
He.
Şöyle. Başka gezelim bakalım.
Salatalığa gidelim şimdi.
Belki vardır.
Bakalım gözden kaçırdığımız var mı diye. O taraftaki erken domatesi geçti kızım. Burada varsa burada vardır.
Öyle mi babam?
He. Bakalım.
Hah, gel babam gel gel.
Var mı?
Şeyle üstünü annem mi kapatmış acaba?
Heh. Ot koymuş gölge yakmasın diye kızım.
Ha.
He.
Ama bu ha, tam olmamış mı?
Tamam.
Alsam mı?
Olur olur, o çakır olur.
Olur mu?
Çok su, içi kırmızıdır onun.
Tamam babacığım şöyle.
Tamam ha, maşallah.
Heh.
Ha.
Bak.
Oh, işte al sana bir kilo domates.
Evet. Devam edelim.
Heh.
Ay bu bunlar hepsi birden erecek biliyor musun?
Hepsi birden erecek kızım. Evet aynen.
Bak hepsi kızarmış.
He. Hepsi kızarmışlar. Hepsi de erecekler. Heh. Bakalım salatalıklara bakalım şimdi gidelim. Salatalık toplayalım.
Salatalık şurada arkada.
O tarafta kızım. He.
Dün ben bir tur gezdim.
Gezdin mi?
<laughs> Evet.
<laughs> İyi bari. Orada bir tane kızarık var ama gökte değil mi kızım şunlar?
Nerede babacığım? Ha şu mu?
He.
Sanki Ala, bak şunun gibi babam, alayım mı?
Alabilirsin. Ya alabilirsin.
Yiyelim ya.
Tamam tamam.
Şöyle.
Heh. Daha yeni çıkıyorlar. İlk çıkacak ilk mahsul.
Evet. Evet. Bunlar.
Tamam, ilk mahsulümüz Allah'ın izniyle.
Babam bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bunlardan tam turşuluk değil mi şu anda? Turşu yapılır mı?
Evet kızım olur.
Göz yapılır.
Ha, olur yani. Ha.
Gidelim şöyle.
Evet. Şimdi salatalığa gidiyoruz. Salatalıklar bu tarafta kızım.
Salatalık. Bu, bunlar. Evet.
Heh.
Şimdi şöyle aralayalım bakalım. Hah. <laughs> Gel gel babam bak. Gel.
Bakayım kızım.
Bak. Görüyor musun? Dikenli.
Evet evet daha bak.
Heh. Ay, bismillah. Seni.
Oh, doğal yerli salatalık.
Aynen. Heh.
Ha.
Şöyle.
İşte bak.
Heh. Babam şurada var.
Heh.
Ama bu sence tohumluk mudur?
Bakayım kızım.
Şunlar.
O çok kartalmış. Onun yanındakini al kızım.
Kart mı? Şu.
Ha, onu al. Ha.
Ay dikenli.
Kendi evet. Tamam.
Devam edelim. Heh.
Nasıl büyümüşler değil mi?
Baba şuna bak, gel gel gel.
Kocaman kocaman. Aha bak kızım bak bunlara bak salatalıklar. Burada bir sürü var bak.
Abo.
Üç tane üçü bir arada bak.
Şuraya bak bir.
Hey, dur bak bura basmadan geleyim kızım.
Gel bak. Ver bana. Heh.
Heh.
Bak şöyle açıvereyim sana.
Abu, buna bak.
Maşallah.
Bir sürü beş tane altı tane maşallah.
Şunu alayım, şunu.
Al kızım.
Diğerlerini tohumluk bırakalım bence.
Şu inceyi de al. O da ince kızım.
Şunu mu baba?
He, şu şu şu. Heh.
Şunu, tamam.
Onu da al.
Heh.
Tamam. Yeterli kızım.
Şöyle.
Hadi.
Yeter.
Heh.
Bugünlük yeterli.
Evet hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Diğerleri tohumluk kalacak değil mi baba?
Yok. E, gene alırız. Yarın da alırız kahvaltı yaparken.
Alır mıyız? Tamam.
Ha. Taze tüketelim diye o yüzden kızım ya.
Bugün mısır da közleyelim.
Közden kızım. Mısır da közden. Mısırlarımız da büyümüş de.
Evet. Bak.
Heh, ama. Heh. Ondan daha çıkmadı kızım o.
Daha işlenmemiş şunlar.
Öteki ne olacak yani şunu.
Şunlar şunlar bak.
Heh, bak bu tohumun nasıl bilirsin kızım olduğunu bak böyle sararırsa bu mısır olmuştur bak.
Heh. Ya.
Bak böyle beyaz olursa püskülü olmamıştır. Mesela bunu açıveren ağzını sen kamerayı tut.
Heh. Tutayım baba.
Bak. Bak görüyor musun nasıl olmuş bak. Tam süt yani.
Bir tırnağını batırsana baba.
Aha bak şu çıtır çıtır kızım süt bak. Süt çıkıyor içinden.
Ya.
He, taptaze. Örten.
Hı hı.
Bunları akşamüstü toplan.
Tamam, közleyelim.
Gözden yiyin yani. Bak bunlar olmuşlar bak. Olanlar belli zaten bak. Böyle bunlar oluk bak işte bak.
Evet.
Bak.
Evet bak nasıl dişlenmiş. Hı hı.
Görüyor musun kızım bak. Aha bak süt mısır bak. Bak tırnağın basında süt çıkıyor bak.
Çok güzel ya.
He, böyle. He. Toplayın bunları kırın.
Demek püskülünden anlaşılıyor ben.
Tabii püskülünden her şeyin kavunun da kökü vardır, filizi vardır.
Hmm.
O yerde mi olu?
Ben şu püskülleri böyle olunca tazeymiş gibi geliyordu bana ama.
Heh. İşte olgunlaşmamış kızım bu.
Hı.
Böyle oldu mu? Bak şöyle olacak. Bak kahverengiye dönüşecek.
Hmm.
Kuruyacak yani. O zaman olur yani.
Sinyal veriyor. <laughs>
Ha, böyle yani. Mısırımız da çok.
Şeyleri gördüm baba. Dün gezdim dedim ya bak.
Niye kızım? Heh.
Bostandan.
Heh, kavun.
Dur bak bak.
Ha, maşallah bak döküyorlar nasıl.
Bir tanesini yiyeyim dedim.
Heh, acıdır daha kızım.
Ay, İnanılmaz. <laughs> İnanılmaz acı.
Acıdır. <laughs> Şimdi acıdır onlar, yenmez.
Ama, ama kopardım diye de yedim.
Yedin mi acısı macı?
Yedim vallahi acı acı.
<laughs> Dayı dayı döküyorlar bak.
Zehir olmasın.
Bak kocaman olmuşlar.
Bak bak bak.
Gel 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 asıl bak bak. Bak.
Ya Allah'ım.
Bak.
Kaç gün erer babam bunlar?
Görüyor musun bak. Bu mu kızım? O yirmi güne yirmi beş güne büyürler ererler kızım.
Yine geçiriyorum.
Ağustos ayında.
Hmm. Annemin otlarını yoldum da ben bunu.
Ha.
Bak yine çıkıyor gibi.
Tamam kızım. İyi bakalım. Hadi hazırlayalım kahvaltıyı da bir kahvaltı yapalım hep beraber yani.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ailecek. Evet, şimdi test ediyoruz Ülker Hanım'ın pişilerini.
Test et bakalım, test et.
Patatesli.
Çok güzel olur.
on numara.
Ben az önce denedim.
Eline sağlık hanım, çok güzel olmuş.
Mahsuzcuktan demiyorum değil mi?
Yok ciddi diyorum bak, patates zaten severim oldum olalı. Yani gerçekten çok güzel, başarılı. Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Öyle mi?
<laughs>
Ben harika buldum.
Yumuşacık ya, çıtır.
Az önce denedim, bayıldım.
Yakup nasıl buldu?
Anne çıtır çıtır yumuşacık. Ee, semiz, semizotu biraz sertlik katmış ama bu patates yumuşatmış ya.
Dışı. Ha.
Değişik bir sanki lok.
Semizlisi biraz sert miydi?
Biraz sertti tabii ot olduğu için.
Ben çok beğendim, ciddi söylüyorum.
Yumuşak bir de çıtır çıtır ya. Çok güzel. Eline sağlık anne.
Afiyet olsun.
Çok güzel annem, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Hemen o zaman kahvaltı masamıza geçelim mi? Bunlar pişer. Biz geçeriz.
Olur, geçelim.
Hadi geçelim. Neler yap? Kahvaltıda neler var? Yaz kahvaltısı zaten.
Şöyle bir gösterelim kahvaltımızda.
Evet.
Hafif şeyler, domates salatalığımız var. Tabii ki taze biberimiz var. Peynirimiz ve annemin yapmış olduğu çilek reçeli var.
Evet.
Tabii ki pişi.
Ve evet,
Patatesli pişi.
soframızın sultanı <laughs> patatesli pişi var.
Evet.
O zaman anneciğim gel, sen de
Hemen geçin.
Ama böyle
kahvaltıya oturalım.
Tamam.
bahçe olması güzel değil mi? Hemen gidip bahçede toplayıp.
Hı? Vallahi.
Değil mi?
Tabii.
Manav bahçede.
Aynen, manav bahçede. <laughs>
Aa, en iyisini dedi bak Yakup. Manav bahçede. Üşenmedik, uğraştık, çapaladık o düğün arasında. Gece lambalarla otlarını kestik. Bazı gün geldi. Tabii onları çekim yapmadık. Ee, <laughs> bizi gınala dedik. Cahiller. <laughs> Gülüşe bak. Büyük lambayı yakıverdi babam, ben gece ot kestim.
He?
Ot kestim gece çünkü yetişemiyoruz.
He.
Ama şimdi de hep eme yemek yaptıklarımızı yiyoruz gari. Güzel oldu, güzel oluyor.
Şimdi bize kolay geliyor ama öncesi tabii çok zor.
Boşuna dememişler. Ne ekersen onu biçersin diye.
Değil mi?
Tabii.
Şey, e,
Bir hafta buğday yerini buldu.
Doğru.
hayır Ağustos böceği gibi cırlamayam dedik. Yapalım dedik, sonra yeriz dedik.
Karınca gibi olalım dediniz ha?
Yani karınca gibi olalım dedik. Hani eziyet çektik ama tabağımıza koyunca da dinleniyoruz. Azıcık daha kıymak vuracak mı? Oğlum.
Atın.
Şey oluyor, kurutuyor altı hafif olunca. Hı. Yandın mı yine? Allah korusun.
Kaçırdım anne elimi, yanmadım.
Ha, tamam, yanma. İnce kıymıklardan ha, koyuyorum.
Anne var ya, sana un, yağ oldu mu hiçbir şey aramana gerek yok.
Doğru.
<laughs> Evet. Öyle öyle her türlü. Bak bu patates de değerlenmiş oldu değil mi?
Bak kaç gündür çeşit çeşit şeyler yapıyoruz.
Tabii.
Maşallah maşallah.
Patates de değerlendirilmiş oldu. Güzel oldu. Bunlar da pişti mi diyorum ben, bir kahvaltımızı yapalım.
Olur anne.
Ondan sonra devam edelim diyorum.
Devam edelim.
Evet.
Ben bunları hazır bırakayım şöyle.
Heh, tamam kızım. Tamam. Kahvaltıdan sonra koşa koşa gittim karadut toplamaya. Fatma annenin oradan topladım az da olsa. Şimdi de fasulye toplayacağız. Senin kına gecesinden bir gün önce Kevser çapalamıştı. Sonra sırık dikememiştik. Bak getir. Birbirine sarmıştı.
Oo, çok güzel.
Şöyle ha, birbirine sardı. Biz de en sonunda dört tane sırık dikebildik.
Dört mü dikmişim Ülker?
Ha, dört sırık dikebildik. O dört sırığa dolanandan şuna bak maşallah diyeyim. Heh, kırk bir kere maşallah.
Maşallah.
Şöyle şu kıyına da işte bak salkım saçak annem.
Çok güzel anneciğim.
Şöyle geçeyim. Aha.
Taptaze.
Taptaze. Şahin.
Hocam.
Şöyle atayım.
Hatta şuna bak maşallah.
Ya sen benim yanımdan topla gel.
Oradan
Kova yok ha. Özlemciğim.
Anneciğim.
Şöyle bir yaklaştır.
Oo.
Oh.
Maşallah maşallah.
Taze sırığa saran fasulye hasadı.
Harika, harika.
Şuna.
Çok güzel.
Şuna bak Özlem. Tepesine bak.
<gasps> Babam çok güzel.
Maşallah.
Hı. Şuna bak.
Görüyor musun Yakup?
Hasılata bak.
Ay maşallah.
Oo.
Maşallah maşallah.
Şuralara falan, şuralar falan bayağı ıslatmış.
Maşallah maşallah. Teker teker toplayalım abi.
Bir kere. Bir kere maşallah. Hemen şuradan başlayacağız tabandan toplamaya. Ha.
İnşallah.
Koparmadan şeylerini.
Su gibi taze.
Ha, bir de bunu topladın mı bunun püf noktası.
Hemen su verecek.
Hemen bunu topladıp çıktın mı suyu vereceksin. Yoksa öbür çiçeğini döker.
Suyu vermezsen çiçekler döker.
Öyle değil.
Hmm, eskiler öyle değildi bizim atalarımız.
Hı.
Merdiven kuran mı bunun tepesine Ülker?
Kuram. Merdiven.
Yetişemeyeceğiz.
Attık diye bulursan arkadaşlar.
Heh, oralarda var anne.
Heh, bak uzun boylu olunca Yakup nasıl yetişsin ortaya.
Var annem var. Bak bak Yakup nasıl topluyor kızım.
Süper.
Hmm.
<laughs> Boydan kaybediyoruz demek biz ya.
Heh.
Oradan
<laughs>
<laughs>
kaybediyor. Oradan çekiyor. Topladıklarını babamların.
Kuşlar da yedi mi? Onun çiçeğini.
Yer.
Hı.
Kuşlar da yiyor zaten de kalanı bu kadar.
Alabilir mi ortasında ben bu tarafa?
Sana zahmet olacak, sağ olasın.
Tamam.
Peşine kiraz toplarmış gibi fasulye topluyoruz ha.
Allah.
<laughs> Evet.
Müthiş müthiş.
Ya emeklerin karşılığını alıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız bunları, bu fasulyeleri? Biz de dut toplamaktan geldik de üstümüz başımız böyle. Değiştirmeden hadi fasulyeyi de toplayıverem dedik.
Vallahi köy memurluk değil. Böyle görüyoruz şeyleri üstümüz başımıza.
Tabii.
Heh.
Böyle böyle toplayacağız işte. Heh.
Yani işte dayanmıyor zaten. Her gün domates.
Çocuklar da e, inşallah pazarlara gidecekler.
Hı.
Hadi gidin kuzum gay siz.
Hadi
Tamam anneciğim.
Hadi.
gidin gari. Hadi oğlum gidin.
Hadi gidin gay.
Gezin gelin gari.
Hadi.
Annem diğer kovaya da yerdekinden şey yaptım.
Tamam
Heh,
İstersen.
hallederiz onu.
tamam. Şu kovaya da yer fasulyesini ayrı şey yapacağız.
Siz gidin.
Ha, gidin gay hadi. Hadi güle güle.
Hadi kolay gelsin.
Hadi.
Arabanın anahtarı cebimde oğlum. Dur al. Heh.
Tamam.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Hadi güle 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 güle. Bu fasulyeleri Ramazan e, bayramı arefesinden, senin kına gecesinden bir gün önce Kevser çapalamıştı. Sonra sırık dikememiştik. Bak getir. Birbirine sarmıştı.
Oo çok güzel.
Şöyle ha, birbirine sardı. Biz de en sonunda dört tane sırık dikebildik.
Dört mü dikmiş Mülker?
Ha, dört sırık dikebildik. O dört sırığa dolanandan şuna bak maşallah diyeyim. Heh, kırk bir kere maşallah.
Maşallah.
Şöyle. Şu kıyına da işte bak salkım saçak annem.
Çok güzel anneciğim.
Şöyle geçeyim. Aha.
Taptaze.
Taptaze. Şahin.
Hocam.
Şunu şöyle atayım.
Bak bak bak.
Gel sen benim yanımdan topla gel.
Oradan
Kova yok ha. Özlemciğim.
Anneciğim.
Şöyle bir yaklaştır.
Oo.
Oh.
Maşallah maşallah.
Taze sırığa saran fasulye hasadı.
Harika harika.
Şuna.
Çok güzel.
Şuna bak Özlem. Tepesine kadar.
<gasps> Babam çok güzel.
Hı.
Maşallah.
Bak şuna bak.
Görüyor musun Yakup?
Hasılata bak.
Ay maşallah.
Oo.
Maşallah maşallah.
Şuralara falan, şuralar falan bayağı ıslatmış.
Maşallah maşallah.
Teker teker toplayalım abi.
Bir kere. Bir kere maşallah. Hemen şuradan başlayacağız tabandan toplamaya. Ha.
İnşallah.
Koparmadan şeylerini.
Su gibi taze.
Ha, bir de bunu topladın mı bunun püf noktası.
Hemen su verecek.
Hemen bunu topladıp çıktın mı suyu vereceksin. Yoksa öbür çiçeğini döker.
Suyu vermezsen çiçekler döker.
Öyle değil.
Hmm, eskiler öyle değildi bizim atalarımız.
Hmm.
Merdiven kuran mı bunun tepesine işte?
Kuram. Merdiven.
Yetişemeyeceğiz.
<laughs>
Heh, oralarda var anne.
Heh, bak uzun boylu olunca yapıp nasıl yetiştim abi.
Param var. Bak bak Yakup nasıl topluyor kızım.
Süper.
Hmm.
Boydan kaybediyoruz demek biz ya. <laughs>
<laughs>
Kuşlar da yedi bunu çiçeğini.
Yer.
Hı.
Kuşlar da yiyor zaten de kalanı bu kadar.
Alabilir mi onun fasulyeler bu tarafa?
Sana zahmet babacığım, sağ olasın.
Tamam.
İşte kiraz toplarmış gibi fasulye topluyoruz ha.
Allah.
<laughs> Evet.
Müthiş müthiş.
Ya emeklerin karşılığını alıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız bunları, bu fasulyeleri? Biz de tut toplamaktan geldik de üstümüz başımız böyle. Değiştirmeden hadi fasulyeyi de toplayıverem dedik.
Vallahi köy memurluk değil. Böyle görüyoruz şeyleri üstümüz başımıza.
Tabii.
Heh.
Böyle böyle toplayacağız işte. Heh.
Yani işte dayanmıyor zaten. Her gün domates.
Çocuklar da e, inşallah pazarlara gidecekler.
Hı.
Hadi gidin kuzum gay siz.
Hadi
Tamam anneciğim.
Hadi.
gidin gayrı. Hadi oğlum gidin.
Hadi gidin gay.
Gezin gelin gay.
Hadi.
Annem diğer kovaya da yerdekinden şey yaptım
Tamam
Heh,
istersen.
hallederiz oğlum.
tamam. Şu kovaya da yer fasulyesini ayrı şey yapacağız.
Biz gidin.
Gidin gay hadi. Hadi güle güle.
Hadi kolay gelsin.
Hadi.
Arabanın anahtarı cebimde oğlum. Dur al. Heh.
Tamam.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Hadi güle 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 güle. Susak çiçekleri. Susak kabağı çiçeği nasıl oluyor? Şöyle. Çok güzel aslında. Bembeyaz. Sabah erken saatlerde açar. Erken saat, hemen bir iki saat sonra kapatır kendini.
Çiçeğine göre susak kabağı olur mu? Olmaz. Olmuyor. Çiçeğine göre olmuyor. Hiç daha şu güne kadar yok. Bak boş çiçek, bunlar da boş. Heh, dibinden susak vermemiş işte, boş boş. Boş da bunları yemiyoruz. Aha bir tane şurada dolu olmuş ya. Dökmezse. Aha. Bak bu susak olacak. Gönül dostlarım, en doğalından, gerçek yaşantımızdan bir videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın, saygıyla, sevgiyle kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.